Selam arkadaşlar. Bugün Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh'deyiz. Soykırım Müzesi'ni ziyaret edeceğiz. On binlerce insanın işkence edilerek öldürüldüğü hapishaneye gideceğiz. Bakalım görelim neler bekliyor bizi. Tuktuk'tan şimdi indim. Tuktuk'ta çok fazla video çekemedim çünkü telefonları çalıyorlar. Gasp'a uğradım geçmişte. iki üç gün önce falan, onları da anlatacağım. Buradan bilet alacağız. Ondan sonra içeri gireceğiz bakalım. Biletleri aldık. Şimdi kapıdan geçeceğiz.
Scan the barcode.
Scan the barcode. Barkodu okutup geçiyoruz.
One language for you?
Ha?
One language?
English.
Yeah, yeah. Okay, yeah.
Thank you. beş dolara da kulaklık ve...
Go plug in and press one and play.
Hı?
One and play.
Okay, thank you. beş dolara da şöyle bir sesli rehber aldık. beş dolardı giriş bu arada. İkisi toplam on dolara geldi. Çıkışta bunu teslim edeceğiz. Gelmeden biraz araştırmıştım. O yüzden size biraz tarihsel arka planından bahsedeceğim. Burası bin dokuz yüz yetmiş beş ile bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında, e, Kamboçya'da Kızıl Kimerler iktidara geçiyor. Ve iktidara geçtikten sonrasında ülkede resmen bir soykırım yapıyor ve iki milyon insanı işkencelerle ve ölüm tarlalarına göndererek öldürüyor. Burası işkencelerin yapıldığı yer. Ee, iki milyon insan diye bahsettiğim sekiz milyon nüfusu var ve dörtte birini ülkenin öldürüyor. Ve bu öldürülenler de eğitimli, aydın, okumuş, şehirde yaşayan kesimler ve ülkeyi bir tarım toplumuna çevirmek istiyor. Bundan dolayı da şehirlerde yaşayan, hani gözlük takmış olmanız bile sizin bu hapishaneye gelmeniz için yeterli bir sebep. Ee, ve şimdi buraya geldik. Burası S yirmi bir Soykırım Müzesi diye geçiyor. İlk zamanlar burası okulmuş. Sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kızıl Kimer lideri Pol Pot iktidara geçince burayı, e, bir işkence evine çevirmiş. İnsanları buraya getirmiş. yirmi binden fazla insan buraya gelmiş ve sadece on iki kişi. yirmi bin insandan fazla insan buraya gelmiş ve sadece on iki kişi hayatta kalabilmiş. Ya burada işkencelerle öldürülmüş ya da buradan sonra ölüm tarlalarına gönderilerek orada çok zor şartlarda çalıştırılıp orada hayatlarını kaybetmişler. Şimdi oraya gezeceğiz. İlk bina. Tutsakların kaldıkları hücre odaları.
Burada kalmış bazı insanları gösteriyor. İnsanlar bu odalarda kalmışlar ve hani bu odalarda aylarca, haftalarca yaşamak zorunda kalmışlar. Duvarda bu yatakta ölmüş bir insan resmi görüyorsunuz. Bahsetmiştim, burası bir okuldu önceden. Okul olmasından <laughs> dolayı da okul masası hala duruyormuş işkence sırasında. Burada disiplin kuralları var. Pol Pot ülkeyi tarım toplumuna çevirmeye çalışıyordu. O yüzden şehirde yaşayan herkesi devrim karşıtı olarak görüyordu. Burada da bahsediyor ki bütün sorularıma cevap vermek zorundasın. Asla e, cevap vermemezlik yapma. Bilmiyormuş gibi davranma, cahilmiş gibi davranma. Çünkü sen devrime karşı çıkıyorsun. O yüzden de her şeyi biliyorsun. Eğer cevap vermezsen e, her yanlış cevapta ya beş şok ya da on kırbaç yiyeceksin gibi şeyler yazıyor. Hiçbir şey yapma. Eğer emir, emir varsa hemen yap. Emir yoksa hiçbir şey yapmadan bekle gibi şeyler yazıyor. İlk katta on tane az önce girdiğimiz gibi oda var. Sonrasında devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi odaların hepsi birbirinin aynısı. Çok kötü fotoğraflar. S yirmi bir hapishanesine kimler getirilmiş? Kimler burada işkence görmüş? on yedi bin ile yirmi bin insan arası kişi bin dokuz yüz yetmiş beş ile bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılları arasında burada işkence görmüş ve esir tutulmuş. Bu insanlar vasıflı insanlarmış. Öğretmenler, doktorlar, mühendisler, avukatlar. Hani bir mesleğinizin olması bu hapishaneye gelmeniz için yeterli bir sebepmiş. Ülkede zaten iki milyon insan bu şekilde bu hapishanelere getirilmiş. Burada da yaklaşık on yedi bin ile yirmi bin insan buraya gelmiş ve sadece on iki tanesi buradan ailesine geri kavuşabilmiş. İki binanın arasındaki bahçede eskiden burada voleybol sahası varmış ve iple tırmanma sahası varmış ve işkence döneminde ipler hala kalıyormuş ve insanlara o iplerle ellerine bağlayıp işkence yapmaya devam ediyorlarmış. Şurada bir fotoğraf var, onu göstereceğim.
Bu şekilde buralarda bu testilerin içindeki sulara sokuyorlarmış ve şu önümde gördüğünüz yerden iplerle bu çekiyorlarmış. Burada bir heykel gözüküyor zaten. Biraz içeri gezdireceğim size. Biraz gürültülü ortam. bin dokuz yüz yetmiş beşin on yedi Nisan'ında devrimin yapıldığı ilk zamanlardaki fotoğrafı görüyorsunuz. İnsanlar zorla sokaklara çıkartılıyor. Haberi, hiçbir şeyden haberi olmayan çocuklar mutlu. Sonrasında bahsetmiştim tarım toplumuna dönüştürülmek isteniyor diye. Şu haritada gördüğünüz üzere bu Kamboçya haritası. Phnom Penh'de üç milyondan fazla insan yaşıyormuş ve bu üç milyon insanı tarım topraklarına göndermek için bu şekilde bir harita oluşturulmuş. İnsanları Phnom Penh'den göndermişler. Phnom Penh'de yaşamaya devam edenleri devrim karşıtı olarak nitelendirmişler. Bu da devrimin ilerleyen yıllarında gördüğünüz harita. Burada çok daha acıklı bir şey var. Şöyle göstereceğim. Burada insanların kıyafetleri var. Burada ölen insanların kıyafetleri. Şurada da fotoğrafı var. Bir dağ oluşmuş kıyafetlerle. İnsanlar bu şekilde giyiniyormuş burada. Fotoğraflardan çok anlaşılıyor mu emin değilim camda yansımasından. Burada da Pol Pot'un, yani Kızıl Khmerlerin liderinin, yani bütün bu haltı yiyen adamın kıyafetlerinin bir örneği bulunuyor. Onlar böyle giyinirken kendileri böyle rahat giyiniyorlarmış. Size Pol Pot'u göstereceğim. iki milyon insanın ölümüne sebep olan kişi, evet bu kişi. Burada diğer liderleri var. Savunma Bakanı, ikinci adam, Son Sen. Burada da çalışmaya zorlanan, tarlalarda çalışmaya zorlanan insanlar gözüküyor fotoğraflarda. Ufacık çocuklar bile çalışmış ve size en acıklı kısmı göstereceğim şimdi.
Das ist ja der Lück, der, der Gefängnischef der Gefängnislager, seitdem er von hier weg
Buraya gelen, S yirmi bire gelen ve ölen insanlar. Burada işkenceyle öldürülen insanlar ve en büyükleri yirmi yaşında. Bazılarının fotoğraflarda, burada çekilmiş bu fotoğraflar. Bazılarında hala güldüğünü görebilirsiniz. Muhtemelen ilk geldiği zamanlar falan çekildi. Çünkü daha sonra bu insanlar çünkü burada işkenceyle öldürüldü. Çok acıklı.
Burada erkekler var. Bu tarafa geçince kadınlar var. Kadınların akıbeti de erkekler kadar acıymış. Burada çok fazla kadın çalıştırılmamış. Daha fa- daha farklı işlerde çalıştırılmış ama buraya gelen kadınlar maalesef hem işkence edilmiş hem tecavüz edilmiş. Hepsinin saç kesimleri fark ettiyseniz aynı. Hepsinin kıyafetleri aynı.
Die Haare, die Haare müssen gleich sein. Sie sollen keine langen Haare haben.
Burada başka fotoğraflar var. Bu fotoğraftakiler çok daha az. Yani az önce bahsetmiştim, on binlerce insan şu an bulunduğum yerlerde öldürülmüşler. Felaket. Odalar geçiyorum. Hala kurbanların, öldürülen insanların fotoğrafları bitmiyor. Burada sadece Kamboçyalılar öldürülmemiş, dünyanın her tarafından insanlar öldürülmüş. O sırada Kamboçya'da bulunan, hatta şurada İngiliz bir adam gösteriyor. Onların hepsi de öldürülmüş ve cesetleri yakılmış. Maalesef. C binasına girdiğimizde böyle odalar görüyoruz. Sadece şu kadarcık alanda. İçeri giriyorum şu an ve hani yan yana iki insan duramayız burada. Duvarlarda yazılar var. We are leaving yazıyordu. Biz gidiyoruz yazıyordu birinde. Bir tane fotoğraf gördüm. Merry Christmas yazıyordu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına ait yılbaşını kutluyordu. Buralarda bir, bazense iki kişi kaldıklarını okudum ve zincirli bir şekilde tutuluyorlarmış. Buradan bazen hiç sorgulanmadan ölüm tarlalarına gönderiliyorlarmış. Korkutucu. Duvarlarda yazıları görebiliyoruz.
Çok fazla var böyle. Bu odalardan kaçsanız bile zincirli şekilde tutuluyorsunuz. Ka- dışarıda, burada tahta görüyorsunuz, bir okul tahtası. Dışarıda sizi dikenli teller bekliyor olacak. Yani buradan kaçma şansınız hiçbir şekilde yok maalesef. Zaten bir ihtimal bile olsa on yedi bin insan burada, on sekiz bin insan, belki yirmi bin insan işkenceyle öldürülmez. Pol Pot liderliğindeki Kızıl Kimer soykırımında yabancı olmanız, Kamboçyalı olmamanız da bir şey değiştirmiyor. Ve hatta soykırımdan kurtulmak için çocuk olmanız da bir şey değiştirmiyor. Gördüğünüz gibi burada bazı çocuklar soykırımdan kurtulamamışlar. Burada da onlarcası, yüzlercesi, binlercesi var. Hiçbir şekilde kurtulamamışlar. Hemen yan odada bazı işkence fotoğrafları var. Daha sonradan resmedilmiş. Görüyorsunuz. Burada işkence aletleri var. Her şeyi kullanmışlar öldürmek için. İplerle direklerde sallandırmışlar. Kırbaçlarla kamçılamışlar. Ve o kadar zor şartlarda burada kalmışlar ki aylar boyunca. Bu şekilde yıkanmışlar ve buradan kurtulan bir kişi demiş ki sadece üç ayda bir kere bu şekilde yıkandık. Ötekisi daha şanslıymış, çok daha şanslıymış. Haftada bir ya da iki kez bu şekilde yıkanmış. Bazen bu şekilde kalıyorlarmış. Çok zor. Bu az önce arkada gösterdiğim resimlere Van Nat diye bir adam yapmış. Burada işkence görmüş ve kurtulmuş on iki kişiden biriymiş. Hayatta kalmasının sebebi ise dönem, o dönem Pol Pot'a resimler yapmış. Devrimi temsil eden resimler yapınca gözüne girmiş ve bu şekilde hayatta kalmış.
Burada işkence yöntemlerini görüyorsunuz. Elinde de makineler var. Şu makine. İçine su dolduruyorlarmış. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Ve o bu sayede insanlara sorguya çekip konuşmalarını sağlamaya çalışıyorlarmış. Orada kırk ayak gibi bir böcek var. Tam ismini bilmiyorum. Onları toplayıp insanları onlarla korkutuyorlarmış. Enteresan. Şimdi korkunç bir odaya giriyoruz. Bahsedeceğim ama o zamanlar ölmüş insanların kafatasları hala buralarda sergileniyor. Ve hatta bu dolaplarda yüzlercesi hala duruyor ve bunlar maalesef gerçek kafatasları. Burada Kamboçya haritasını kafataslarıyla yapmışlar. Felaketmiş. Zaten burada öldürülmeyenler de ölüm tarlalarına gitmişler. Orayı da çekeceğim gittiğimde. Orada toplu şekilde toplu mezarlara gömülmüş. Orada da on binlerce insanın mezarı bulunmakta hala. Hapishanenin bahçesinde burada ölmüş isimleri olduğu yazılar mevcut. Bunlardan onlarca var. Ölen binlerce insanın anısına. Demokratik Kamboç, Kamboçya rejimi. on yedi Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş, altı Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuz.
Peki bu filmin finali nasıl bitiyor? bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına gelindiğinde Kızıl Kimerler ve Kamboçya Vietnam'a da sataşmaya başlıyor ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Vietnam Kamboçya'yı işgal ediyor ve Kızıl Kimerleri koltuğundan ediyor. Daha sonrasında daha demokratik, daha düzgün bir rejim kurularak Kamboçya yaşamını sürdürmeye devam ediyor ve Pol Pot ve Kızıl Kimerler bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Tayland sınırına kadar kaçıyorlar. Dağlık alanlarda, ormanlarda yaşıyorlar. Yani kaçabildikleri kadar kaçmışlar ama bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Pol Pot keşke hani idam edilseydi ya da başka bir şekilde hak ettiğini bulsaydı ama yaşlılıktan ve hastalıklardan kendi kendine bir ev hapsinde ve vefat ediyor. bin dokuz yüz yetmiş, işte bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da diğer Kızıl Kimer üyeleri tutuklanıyor ve daha sonrasında Birleşmiş Milletlerce bunların yargılamaları yapılıyor ve hepsi de büyük cezalara çarpılıyor ve Kızıl Kimer devri bu şekilde son buluyor. Ama bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bitmesine rağmen bin dokuz yüz doksanlara kadar hala zor da olsa varlığını devam ettirmeye çalışmışlar ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında artık Kızıl Kimerler için yolun sonuna gelinmiş. Bugün hala liselerde bunlar öğretiliyormuş, okullarda öğretiliyormuş. Yani iki milyon insan, sekiz milyon nüfuslu bir ülkede, yani Türkiye'nin seksen milyon nüfusu olduğunu düşünürsek yirmi milyon insanın bu dört yıl boyunca katledilmesi demek ve hani çok acıklı bir şey olması lazım. Onlar için çok zor zamanlar geçirilmiş. Az önce birisi anlatıyordu, annesini ve babasını bu zamanlarda kaybetmiş. Yani iki milyon insan çok fazla ve sekiz milyon nüfuslu bir ülkede iki milyon insan çok fazla. Hala yaralarını sarmaya çalışıyorlar, hala gelişmeye çalışıyorlar. Ondan öncesinde zaten Fransız sömürgesilermiş. Fransa'dan kurtuluyorlar, bağımsızlıklarını ilan ediyorlar bin dokuz yüz ellilerde. Sonrasında aradan yirmi yıl sonrasında böyle bir şey başlarına geliyor. Ve ondan sonrasında da ülkeyi, bizle hiç alakası yok, otuz yıl küsür boyunca, otuz üç yıl boyunca ne aynı başbakan yönetiyor. Sonra ne oluyor? Geçen sene iki bin yirmi üç yılında o başbakan koltuğunu oğluna veriyor.
Bir yerlerden gözüm ısırıyor ama neyse. Daha sonrasında da ölüm tarlalarına gideceğiz arkadaşlar. Ölüm tarlalarında da video çekeceğiz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız hatalarımızı, eksiklerimizi daha iyi görmüş oluruz. Bay bay.